Üçümüz aynı anda söyleyelim mi merhaba diye?
Aynen.
Evet, üç deyince.
3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre Türkkanlı. Yanımda ablam var. Yanımda ve ablamın arkadaşı var. Adı Mizgin. Arkadaşlar şu anda kanalıma konuk olanlar ikisi. Ve burada küçük insan var. Berat. Ve arkadaşlar şimdi kim beni daha iyi tanırsa onlara ne yapacağız? Ben de valla ben anne kapat ya.
Bence ne yapalım? Emre ödül olsun. Sen yani seni kim daha iyi tanıyorsa ona bir ödül. Yani değil mi? Ödülü de sonra açıklarız.
İlk param geldiğinde size bir şey alacağım. Söz.
Evet.
Tamam. O zaman başlıyorum.
Evet. Birinci soru.
Ne alsın, ne desem? Ben kaç yılında doğdum?
2007.
Ama hangi gün?
Hangi gün mü? 27 Haziran.
Evet, ne zaman ama? Gündüz mü, akşam mı, öğlen mi?
Saat 9'a doğmuşsun. Öyle bir şey demişti anne sanki. Evet.
Tamam, bu bir. Ben ne zaman YouTube açtım?
Ne zaman açtın? Gününü mü söyleyeyim?
Hı.
Aynen bir hafta önceydi. Ama hangi?
Bir hafta önce. Tam bir. Ben şu an kaç aboneyim?
20.
Evet.
<laughs> Emre bunu sorması.
Doğru. Bunu sormasaydım da olur. Tamam.
Bir şey soracağım ama <laughs> bizim kendimize kağıt ve kalem almamız lazım. Bizim birbirimize göstermememiz lazım.
Kız oldukları için birbirlerine yardım ediyorlar.
<laughs> Hayır, o anlamda değil ama Mizgin'in başka bir kağıt alması lazım ve benim o da farklı alması gerekiyor ki bizim birbirimizden kopya çekmememiz lazım.